Birkaç damlasıyla kırışıklıkları dolduran chia botoks kremi yapıyoruz. Biz bu kremle kırışıklıkları öyle güzel dolduracağız ki. Hadi buyurun bu güzel kremi hemen deneyin. Bir tatlı kaşığı dolusu chia'yı kabın üzerine aldım. Üzerine sıcak su. Bakın el değmeyecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Ne kadar? O da şöyle bir kahve fincanı ölçüsünde sıcak su. Döktüm. Bunu karıştırıyorum şimdi. Karıştırdıkça böyle güzel bir jel kıvamına gelecek. Yani dilerseniz sıcak su kullanmak istemiyorum derseniz ılık suda akşamdan bekletebilirsiniz. Ama bu şekilde çok hızlı oluyor. Yaklaşık bir yirmi dakika beklettikten sonra jelini bırakıyor. Bir bez içerisine koyuyorum chia tohumlarını ve böyle sıkıp chia tohumu jeli elde ediyorum. E, o arada da kanala girip abone oluyor, bildirimleri açıyor, videoları paylaşır paylaşmaz görenlerden biri oluyorum. Daha sonrasında dilerseniz altyazılı istersiniz, dilerseniz altyazıları kapatıp izleyebilirsiniz. Birçok dilde de izleme şansınız mevcut arkadaşlar. Seçim sizin. İşte devam edelim, bu harika botoks kremi nasıl yapılıyor? Bir yemek kaşığı ölçüsünde chia tohumu jeli yeterli. Daha fazla yapıp bir kenara alıp başka maskelerde, kremlerde de kullanabilirsiniz. Bize şimdi bir yemek kaşığı chia tohumu jeli yeterli geliyor. Şimdi devam. Aloe vera jeli. En sevdiğim ürünlerden biri biliyorsunuz. İsterseniz bitkisinden de çıkarttığınız jeli kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu aloe vera jelinden ekledim. Bu ikiliyi karıştırıp kullanabilirsiniz. Özellikle egzama gibi cilt rahatsızlığı, cilt kuruluğu olanlara birebir. Jojoba yağı geldi. Çok güzel nemlendirme yapacağız arkadaşlar. Karışımlara jojoba yağından eklediğinizde kıvamının daha da güzel olduğunu hemen fark edeceksiniz. Yarım tatlı kaşığı jojoba ve gül yağı geldi. Özellikle cildi kuru olanlar, gül yağının etkisi gerçekten çok fazla. Cildi çok güzel nemlendiriyor. Kırışıklıkları çok güzel açıyor. Yarım tatlı kaşığı ölçüsünde de gül yağı ilave ettim. Yoksa eklemek zorunda değilsiniz ama varsa sonuç müthiş oluyor gerçekten. Limon yağı geldi. Hem hoş kokusu hem de cildimize sunduğu faydalarıyla özellikle sivilceli ya da sivilceye meyilli ciltler için oldukça güzel arkadaşlar. beş altı damla limon yağı yeterli olacaktır. Bakın karıştırıyorum, misler gibi. Harika bir krem oldu arkadaşlar. Son olarak E vitamini. Bir tane de E vitamini özellikle kırışıklıkları açmada, cildimizi elastikiyet kazandırıp doldurmada, çok daha genç, pürüzsüz bir cilde kavuşmamızı sağlamada oldukça etkili. Ayrıca kullandığımız ürünler doğal ürünler olduğu için bu eklemelerle yaptığımız kremin ömrü de çok daha uzun oluyor. Çok güzel görünmüyor mu sizce de? İşte kendimiz yaptık.
Çok daha etkili bir krem yaptık. Piyasadaki para verip aldığımız kremlerden çok daha güzel olan bir krem yaptık arkadaşlar. Ben cam bir krem kabına aktarıyorum. Hiçbir damlası boşa gitsin istemiyoruz. Chia tohumu kremi yaptık. Bu şekilde. Neden biz chia'yı kullandık arkadaşlar? Antiinflamatör özellikleriyle birçok cilt problemlerini ortadan kaldıracak, cildimize gerekli nemi verirken elastikiyet kazandırarak hücrelerimizi yenilemeyi sağlayacak. İşte böyle ellerime sürüyorum. Emilimi de görüyorsunuz. Nasıl güzel neme doydu. Ellerim şu anda bana teşekkür ediyor. Gerçekten çok iyi geliyor arkadaşlar. Her zamanki gibi kremi uyguluyoruz. Masajımızı yapıyoruz. Çok daha sağlıklı, güzel, temiz bir cilde gönül rahatlığıyla evimizdeki, elimizdeki ürünlerle bu şekilde geçiş yapmış oluyoruz. Bu arada buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atmışsınızdır diye umut ediyorum arkadaşlar. Çok güzel görünmüyor mu? Ben bu kremi gerçekten çok çok severek kullanıyorum. O yüzden istiyorum ki siz de ilk fırsatta bu chia botoks kremini hemen deneyin. Hemen sevdiklerinizle paylaşıp güzel sonuçlar elde edip altta da o güzel değerli yorumlarınızı yazın istiyorum arkadaşlar. Bu krem size iki hafta yeterli olacaktır. İki hafta her akşam yatmadan temiz cildinize bunu lütfen bir güzel sürün. Masajınızı yapın. Siz uyurken cildiniz tamir olsun arkadaşlar. Hücreleriniz yenilensin, cildiniz elastikiyet kazanıp sıkılaşsın. Çok daha taze görünsün istiyorum. Bir sabah bir akşam kullanırsanız etkiler çok daha fazla olur. Sonuç çok daha hızlı gözlemlenebilir. Peki ben ne yapıyorum? Hemen aldım bu kremi bir güzel yüzüme, boyun, dekolte, eller, gözaltı hepsine sürüyorum. Özellikle göz altındaki kırışıklıklar, koyu renk çizgiler var ya, onlara da müthiş etki ediyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum. O yüzden çok iddialıyım. Bu kremi hepiniz çok seveceksiniz. Aşağıdan yukarıya doğru, içten dışa doğru, kemik yönünde böyle bir güzel gere gere cildinize masajınızı yapa yapa bu chia tohumu botoks kremini uyguluyorsunuz. Kremin dokusu çok güzel, etkisi çok güzel ama kokusu da çok güzel. Bir saniye derseniz ki ben ellerimle masaj yapmayacağım. Böyle güzel pratik aletlerimden var. Onları da kullanabilirsiniz. Cildiniz öyle şımarıyor ki.
Gerçekten ben akşam yüzümü yıkıyorum. Gece yatmadan önce bunu bir güzel sürüyorum. Masajımızı böyle yapıyoruz ve sabaha kadar cildimizde kalmasını sağlıyoruz. Bakın bu bir krem maske değil. O yüzden yıkamamıza gerek yok. Söylediğim tekniklerle masajımızı da bu şekilde uygulamış olduk arkadaşlar. Lütfen siz de kullanın ve kullandıktan sonra o güzel yorumlarınızı bizle paylaşın. Sevdiklerinizle kremi yapın. Bol bol dağıtın, verin. Onlar da fayda görsün. Fiyatı çok uygun. Etkisi çok fazla, çok güzel bir krem yaptık arkadaşlar bugün hep birlikte. Göz altlarınıza da çekinmeden sürebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi o morluklar, kırışıklıklar, e yaş ilerledi. Hepimizde kırışıklıklar var. Göz kapağı düşüklüğü var. Özellikle o göz kapağı düşüklüğü için de çok güzel. Egzama, sedef gibi cilt rahatsızlığı olan arkadaşlarınızla da bunu paylaşmayı unutmayın. Onlara da çok güzel tamir edici özellikler sunacaktır arkadaşlar. Umarım siz de kullanır, fayda görürsünüz. Güzel sonuçlar elde edersiniz. Güzel günlerde kullanırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hello my friends, just a few drops of this chia seed face cream, you can have Botox effect on your face. You can tighten and brighten your face very quickly. Let's make a brief summary of the video what we have used to make this perfect cream. We have used chia seed gel, aloe vera gel, rose oil, jojoba oil and vitamin E. And mix them all very well and use it one in the morning and one at night and get a better looking skin. Love all of you. Thanks for watching. Goodbye. Adios, au revoir. До свидания.